Herhangi biri Amerika Başkanı olabilir mi? Hayır. Bu görev sadece Amerika Anayasası'nda yer alan şartları karşılayanlara açık. Bu şartlar en az otuz beş yaşında olmak, Amerika sınırları içinde on dört yıl yaşamış olmak ve doğuştan vatandaş olmak. Kurucu atalar yaş şartının bilgelik ve olgunluk getireceğini umuyordu. Anayasa kabul edildiğinde ortalama yaşam süresi kırk yıldan azdı. İkamet ve vatandaşlık şartları da yabancı nüfuzunu caydırmayı amaçlıyordu. Çoğu hukuk uzmanı doğuştan vatandaş olmanın ülkede doğan veya Amerika vatandaşı olan ebeveynlerden doğan kişiler için geçerli olduğu görüşünde. Ancak Anayasa Mahkemesi bu ifadenin resmi tanımı konusunda hiçbir zaman karar almadı.
Amerika'da başkanlık seçimi halk oylaması gibi görünse de aslında elli eyalette yapılan seçimlerin birleştiği bir sistem. Her parti bir başkan adayını belirledikten sonra aday genel seçimler için stratejik olarak bir başkan yardımcısı adayı seçer. Adaylar ve yardımcıları daha sonra Kasım ayının ilk salı gününde seçim finaline hazırlanmak için yoğun bir şekilde kampanya yürütürler. Seçim günü kayıtlı seçmenler partilerinin başkan adayını seçmek için yerel seçim merkezine giderler. Başkan teknik olarak Seçiciler Kurulu adı verilen bir sistem tarafından belirlenir. Seçiciler Kurulu her eyaletteki oylama sonuçlarına göre tahsis edilen temsilcilerden oluşur. Daha büyük nüfusa sahip eyaletlerin daha fazla seçici temsilcisi vardır. Nüfusu daha az olan eyaletlerin ise temsilcisi azalır. Bir adayın başkanlığı kazanabilmesi için Seçiciler Kurulu'nun beş yüz otuz sekiz oyunun çoğunluğunu, yani en az iki yüz yetmişini alması gerek. Bu temsilciler seçim gününden yaklaşık bir ay sonra oylarını kullanırlar. Ancak yeni başkan Ocak ayındaki yemin törenine kadar resmen göreve başlamaz.
Yaklaşık iki yüz kırk dört milyon Amerikan vatandaşı iki bin yirmi dört seçimlerinde oy kullanma hakkına sahip. Ancak seçim günü herkes sandığa gidemeyebilir. İster çalışmakla meşgul, ister hareket kabiliyeti kısıtlı ya da yurt dışında olsun, alternatif yöntemler seçmen kütüğüne kayıtlı tüm Amerikalıların oy verebilmesini sağlıyor. Bu yılda seçim gününde vaktinden önce veya bazı durumlarda posta yoluyla oy kullanılabiliyor. Ancak kurallar eyaletlere göre değişiyor. beş Kasım'da milyonlarca kişi oylarını geleneksel yöntemle, yani seçim merkezlerine giderek kullanacak. Ancak oy verme alışkanlıkları değişiyor. iki bin yirmi yılında Amerikalıların yarısından biraz fazlası sandığa giderek oy kullandı ve sadece yüzde yirmisi bunu seçim günü yaptı. Erken oy verme ise giderek daha popüler hale geliyor ve neredeyse tüm eyaletler buna izin veriyor. iki bin yılında seçmenlerin yüzde kırkı erken oy kullanabilirken bu seçimde oy kullanmak için kayıt yaptırmış Amerikalıların yüzde doksan yedisi beş Kasım'dan önce seçimini yapabiliyor.
Tıpkı beş Kasım'da olduğu gibi erken oy vermede bir oy verme merkezine gidilmesini ve bir oy pusulasının doldurulmasını gerektiriyor. Illinois gibi eyaletlerde bu yönteme Eylül sonundan itibaren izin verildi. Ancak diğerlerinde seçimden sadece birkaç hafta önce şahsen erken oy kullanma başladı. Uzaktan oy kullanmada bir başka seçenek. Genellikle seçmenlerin postayla oy pusulası talep etmelerini ve bazı eyaletlerde bir gerekçe sunmalarını gerektiriyor. Eyalete bağlı olarak seçmenler oylarını şahsen teslim edebilir veya posta yoluyla gönderebilirler. Posta yoluyla oy verme ve uzaktan oy verme bazen birbirinin yerine kullanılıyor. Ancak Kaliforniya ve Colorado gibi posta yoluyla oy kullanılmasına izin veren eyaletler başvuru gerekmeksizin tüm kayıtlı seçmenlere oy pusulası gönderiyor. Alternatif oy kullanma yöntemleri popülerleştikçe siyasi gerilim de artıyor. Genellikle posta yoluyla oy kullanmaya karşı olan cumhuriyetçiler bu tür oyların geçerliliğini sorguluyor. Ancak seçimlerde hile yapıldığına dair çok az kanıt var. Demokratlarsa sadece oy kabinine gelenlerin değil, herkesin söz sahibi olmasının daha demokratik olduğunu savunarak farklı oy verme şekillerini destekliyor.
Acknowledge the pain.
Amerika iki bin yirmi dört kampanya sezonunda bu da bir sürü bağış kampanyası düzenlendi demek.
Kind of like an arms race.
Bu bir tür silahlanma yarışı gibi.
If one side is on all the time, you've got to be on all the time.
Bir taraf sürekli para akıtıyorsa siz de geri kalmamalısınız.
The spending is influencing voters as much.
Harcamalar seçmenleri etkilemek için değil, kampanyam rakiplerimki kadar güçlü demek için yapılıyor.
It's to say my campaign is as strong as my opponent.
Ve harcamalar arttıkça artmış. iki bin sekiz kampanyası beş virgül üç milyar dolarla harcama rekorları kırdı. iki bin on iki ve iki bin on altıda kampanyalar altı milyar dolardan fazla harcadı. Ve iki bin yirmiye kadar bu rakam on dört milyar doların üzerine çıktı. Foster kampanya harcamalarındaki artışın iki önemli faktöre bağlı olduğunu söylüyor.
A lot of increase in grassroots small dollar, um, donations, but also the fact that we're seeing a transition from traditional campaign committees raising money to relying on independent.
Tabandan gelen küçük çaplı bağışlarda büyük bir artış oldu ama aynı zamanda geleneksel kampanya komitelerinin para toplamasından bağımsız harcamalara, yani süper PAC'lere geçiş görüyoruz.
Super PAC'ler Citizens United olarak bilinen iki bin on tarihli Anayasa Mahkeme kararı sayesinde şirketler ve işçi sendikaları dahil bir kampanya için sınırsız miktarda para toplayabilen ve harcayabilen gruplar. Ama tek bir şart var: adaylarla doğrudan koordine olamıyorlar. Eleştirmenler mahkeme kararının demokrasi için korkunç olduğunu söylüyor. Ancak Modern Siyasi Kampanyalar kitabının yazarı Michael Cohen iyimser bir görüşe sahip.
Amerika seçimlerinin satın alınıp alınamadığını merak ediyorsanız bence hiç olmadığı kadar az satın alınıyor.
Not the United States um, buys its elections. Um, I would say to you that it's been less now than it's ever been in my lifetime.
Bunun nedeni de bireysel bağışçıların sayısındaki artış.
And the reason why is because of the spike in individual contributors, and also the reporting um, is very transparent now.
Ayrıca haberler çok şeffaf. Artık bu paraların çoğunun nereden geldiğini ya da en azından nereye gittiğini biliyoruz.
We all know
Where a lot of this money is coming from, or, or at least going to.
Dolayısıyla kimin para verdiğini bilmediğiniz süper PAC'lerde bile bir fikriniz var.
So even with super PACs, where you don't know who's giving money to them, you have a sense.
Çünkü haberlere yansıması aslında çok iyi.
Peki bu paranın büyük kısmı nereye gidiyor? Televizyon reklamlarına.
They anticipate this.
Kanallar bu seçimleri bekliyor.
This is their Super Bowl. This is like they're like, I mean, it's bigger than Super Bowl for them because they know like they can charge so much money.
Bu onların Amerikan futbolu şampiyonası Super Bowl'u. Hatta daha büyük bir kazanç kapısı. Çünkü reklamlardan çok para kazanabileceklerini biliyorlar.
Dünyadaki diğer demokrasilerde ise durum böyle değil.
We tend to spend so much more money than a lot of other um, countries around the world because we have fewer rules on when you can campaign and how much you can raise.
Dünyadaki diğer pek çok ülkeden çok daha fazla para harcama eğilimindeyiz. Çünkü ne zaman kampanya yapabileceğimize ve ne kadar para toplayabileceğimize dair daha az kuralımız var.
Örneğin Kanada'da federal seçim süreci sadece otuz altı ila elli gün olabilir ve bir siyasi partinin ne kadar harcama yapabileceğine dair bir sınırlama da var. Almanya'da yerel ve eyalet yasaları seçimden bir ay öncesinde televizyon reklamlarının yayınlanmasını yasaklıyor. Ancak bir ülke bu yıl Amerika'dan bile daha pahalı bir seçim geçirmiş olabilir. Yeni Delhi Medya Çalışmaları Merkezi'ne göre geçen Mayıs ayında sandığa giden Hindistan'ın yaklaşık bir virgül otuz beş trilyon rupi yani on altı virgül bir milyar dolar harcadığı öngörülüyor. Amerika'nın kampanya harcamalarının iki bin yirmi rakamlarını aşıp aşmayacağı belli değil. Ama kampanyalar biliyor, Kasım ayından önce harcamayı başaramadıkları herhangi bir para siyasetçinin kişisel banka hesabına aktarılamaz.
Eskiden bu parayı alıp kendinize bir ev inşa edebilir ya da kendi başınıza harcayabilirdiniz.
You used to be able to roll that money over or take it with you um, to go build a house for yourself or go spend money on your own.
Watergate skandalı sonrası kurallara göre bu parayı kendi kişisel çıkarlarınız için kullanamazsınız.
Post-Watergate rules are that you cannot use it for your own personal interest, but you can keep it for future campaigns.
Ancak gelecekteki kampanyalar için saklayabilirsiniz. Ya da aday olmayacağınıza karar verirseniz bunu diğer siyasi eylem komitelerine verebilirsiniz.
Or importantly, if you decide that you're not gonna run, you can give it to other political action committees, or you can give it to political parties, or if you wanted to, and some people do this, they even refund some of that money, or they go ahead and they, um, give to charity.
Ya da siyasi partilere verebiliriz. Ya da isterseniz bu paranın bir kısmını iade edebilir ya da hayır kurumlarına bağışlayabilirsiniz.